Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de sular durulmuyor. Ee, biliyorsun Jose Mourinho Portekiz'e kendi memleketine gitti, Benfica'ya. Ee, bayağı büyük bir olay oldu aynı zamanda. Ee, demiş ki en son Mourinho, Fenerbahçe'deki seçim beni ilgilendirmiyor. Hiçbir bağım yok. Ali Koç'un yeniden seçilmeme durumuna sevindim mi? Hayır. Oradaki hayatım kısa sürdü. Çok yoğun değildi. Çok empati, empati veya tutku hissetmedim demiş. Sen bana birkaç kelime söyler misin Mourinho?
Kendisi ruhsuzdur. Kendisi parakoliktir. Kendisi artık teknik direktörlüğün dışında her şeyi yapıyor. Mourinho hayal kırıklığıdır. Mourinho bana göre Benfica maçından önce, Fenerbahçe maçından önce, Benfica Fenerbahçe orada oynadıkları son maçtan önce mutlak surette yöneticilerle anlaşabilecek karakterdedir. E, hazırlığını yapmıştır. E, hiç beklemeden oraya gitti. Benfica'yı da kutlamak lazım. Böyle kalitesiz hocalarla futbol hayatına devam ederler. Tebrik ediyorum. E, ben Mourinho'nun artık e, yani dünyada çok başarılı olacağına inanmıyorum. Zaten son zamanlarda şampiyonluğu da yok ama ne hikmetse adam herkes tarafından isteniyor. Ya biz bilmiyoruz ya biz anlamıyoruz futboldan veya o çok e, büyük bir adam, işini çok iyi yapan bir adam. Bence değil. İşini iyi bir adam yapmış olsa e, şampiyonluklar yaşatır. Gittiği hiçbir kulüpte bir seneden fazla kalmıyor. İkinci sene iki kat fazla para alıp e, kulüpler tarafından kovulan bir Mourinho var. Allah'a yakın, bana uzak olsun.